Edirne Belediyesi, Kastamonu Bozkurt ve Sinop Ayancık'ta meydana gelen sel felaketinde bölge halkının yaralarını sarmak için Edirne Belediyesi'nin yardımlaşma platformu olan Edirne İmece üzerinden yardım kampanyası başlatmıştı. Edirneliler orman yangınlarında olduğu gibi sel felaketinde bölge halkını yalnız bırakmayarak kuru gıda, kıyafet, çocuk giysisi, bebek bezi, bebek maması, maske, dezenfektan, ıslak mendil, kadın pedi, temizlik malzemeleri, nevresim, yorgan, yastık gibi ihtiyaç malzemelerini Edirne İmece'ye ulaştırdı. Edirne Belediyesi önünden yola çıkan yardımlar bugün bölgeye ulaştı. Yardımları afet bölgesine ulaştırmak üzere bölgeye giden Edirne Belediye Başkanı Danışmanı Olcay Bakkalcı, afet bölgesindeki gözlemlerini anlattı.
Kastamonu Bozkurt ilçesinde yaşanan sel felaketinden sonra Edirne halkımızın duyarlı insanların toplamış olduğu yardımları belediye olarak teslim aldık. Şu an Kastamonu Afet Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Bize teslim edilen, Edirne Belediye'mize teslim edilen her şeyi yerinde, zamanında doğru yere, doğru kişilere ulaştırdık. Burada durum tabii ki kötü ama yaralar sarılmaya başlamış. Koordinasyon merkezindeki iyi çalışmaları gördükçe bizim de içimiz rahatladı.
Biraz daha.